Dünyanın en YouTuber kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yine Brawl Stars oynuyoruz. Ama V S yirmi tane öldürmemiz gerek. Hadi Çınar, ses, seç karakterini bana gösterme.
Allah pardon. Şimdi bakalım.
Of, ben neyse. Arkadaşlar benim karakterim sürpriz.
Hı hı. Bakıyoruz şimdi karakterlere. Hmm. Hangisini seçsem?
Çınar biraz çabuk ol. Biraz çabuk ol ya.
Tamam, seçiyorum. Bu.
Hadi, tamam bakalım bir.
Aa, bende bir tanesi çıkmış. Kapatayım onu.
Kapa.
Kapatmıyor.
Ben kap ben ben bakmıyorum. Bakmadan kapatayım hemen.
Tamam, ben karakteri kapattım elimle arkadaşlar.
Bakmıyorum. Ben, gel, vallahi kapattı, görmedim. Kapan kapan.
Kapanmıyor bu karakter.
Arkadaşlar. Çınar sonra tekrar yeni.
Evet, bence tekrar yap, yaptıralım. Çünkü bak, arıza çıktı.
Ha, arkadaşlar ilk defa bak buldum.
Arıza çıktı.
Harbi beş versus beş.
<laughs> Neyse, ben karakterimi değiştiririm. Boşver.
Değiştir, ben gördüm artık hep.
<laughs> Evet, artık gördüm. <laughs>
Ay. Beni davet edeceğim.
Şun, şundan çıkarım.
Çıkayım dur. Bekle.
Tamam.
Benim karakterim en azından Çınar görmedi.
Evet. Hadi bakalım.
Dur bekle Çınar.
Atayım şöyle seni.
Hem dur bekle, ben savaşçımı değiştireyim iki dakikada.
Aa, arkadaşlar. Gözüktü.
Tamam ben bunu seçeceğim. Taraf değiştir, buraya gelsin.
Hı.
Kapı. A, bu.
La. Ne? What the?
Neyse Çınar ben kuruyorum.
Bence o. <laughs> Evet, sen kır.
Ben kuruyorum.
Çünkü olmuyor. Ben değiştireyim bir kere. Ha, yok, değiştirmiyorum. Görürsün. Bekliyorum seni. Kabul. At beni karşıya. Tamam. Hadi bakalım.
Aa Çınar burada da bu boz birisi açık kalacak
<laughs> Neden böyle? Bunu neden böyle yaptınız? Bu neden böyle? Bir denesene.
Olmuyor.
Bozuk çıktı. Ben bunu seçeceğim. Neyse. Bunları alırız.
He he çok bilmiş evet.
Sen sanki benim karakterim gördün.
Aa Çınar bende bir kişi fazla var.
Dur, sende kaç kişi varmış? Allah yanlış. Bir bakayım.
Neyse sen.
Ben de sen bunda kırk beş kişi var. Sen onda
Tamam, eşit karakter. İki tane.
iki tane.
Ehe.
Tamam. Hazırım ben de. Of, şimdi kim geliyor?
Cezalı mı olsun Çınar Bey'im?
Hayır. Gelecek. Ne oldu lan?
Onda oyundan attı beni.
Beni de oyundan attı.
Evet.
Arkadaşlar böyle bir şey yok. Nasıl bir...
Supercell bak bu aralar şey yapıyorsun.
Çok galiba nazarlıyız.
Arkadaşlar bu arada cezalı ama ceza birbirlerimize ceza vermemek için böyle yapıyoruz sanırım.
Bence de. <laughs> Bu nasıl bir şey ya? Kapanıp kapanıp duruyor bak benim.
Hadi hazır ver.
Dur, benim sunucu bağlanmıyor. Tamam. Hayır.
Hadi.
Hazırım.
Ay yine atıyor, atacak.
Ben yine attım. Neden böyle bir şey var arkadaşlar?
Supercell.
Allah'ım, bu nasıl bir şey?
Neyse bence gel biz beş versus beş yapmayalım. Girsene. Ha, giriyormuş.
Giriyor benimkisi hayda. Ha, seninkisi şimdi geliyor.
Arkadaşlar cezayı öbür video.
Seninkisi yüklendi. Ha, benimkisi de yüklendi. Bence şimdi hazır demeyelim. Değil mi?
Avcılar o zaman.
Hadi beraber. Beraber oynayalım. Kar
Çınar illa bir bot kapalı olmuyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bence karşı takımın hepsini aç. Biz beraber savaşalım onlarla.
Çınar.
Nasıl fikir?
Dur bekle. Cezayı öbür videoda açıklayacağız bu arada.
Evet.
Kral köle mi gelsin acaba?
E kimle savaşacağız? <laughs>
E Çınar sen benim karakterimi görmüyorsun ki.
Ben de senin.
Neyse üç kişi savaşacağız. Arkadaşlar.
E kimle savaşacağız? Karşıda bot.
Çınar senle biz aynı takımdayız. Arkadaşlar bu arada otuz abone olunca söz veriyorum ki ki Çın, Çınar'la ceza oyunu oynayacağım.
Evet. Ee, acaba şey mi yapsak?
Her şey olabilir. İster şuradan şunu yala öp öptür.
Dur bir dakika. Biz bir şey konuşacağız.
Zaten doğruluk mu cesaretlik mi zaten?
Tamam.
Ama göre, göre ama ceza da olur.
Tamam hadi hazır.
Arkadaşlar bu arada bu sefer atladım.
Yine atarsa var ya.
Acaba cezayı siz bakmayacaksınız.
<laughs> Çok gülerdim.
Biz kendimiz yapacağız.
Aa ben tekim.
İkimiz de tekiz.
Aa, merhaba dostum. Aa! Lan ben tekim ama.
Ne Çınar, sen tek değilsin ki.
Nasıl? Siz hepiniz birbirinize mi düşmansınız?
Evet hepimiz düşmanız ya. Çınar yardım et. Kral benim.
<laughs>
Çınar sen bota da ölmezsin be.
Allah!
Hop görünmez olayım.
Gel lan buraya. Lan! Aa!
Hayır ya. Çınar acaba kim cezayı verecek?
Ya!
Çınar
Canım çok az. Git.
öldürdü be. Çınar sen bota karşı bot mu oynadın?
Canım azdı, beni öldürdü.
Birisi geldi de biz açmayız.
Bir dakika. Kral. Kral kim be?
Ben.
Gel lan buraya.
Aa ultisi var ya.
Nereden anladın?
Görüyorum. Benim de ultim var.
Aa!
Çınar yardım et. Şunu öldürelim.
Hayır. Gel lan buraya.
Oo.
Geber lan.
Hemen görünmez olayım. Hayır. Kaç kişi öldürdün sen?
İki.
Ben üç.
Önde.
Arkadaşlar cezayı
Lan git. Şeyim yok. Canım yok. Canım yok. Gelme abi. Canım yok.
Ne bağırıyorsun lan?
video çekiyoruz.
Can yok can. Kaç. Canım kalmadı.
Dört kişi öldürdüm ben.
Ha, o zaman gelmek lazım.
Bak vurma.
Kim oğlum?
Beni kaç kişi öldürdün?
İki, üç, dört. <laughs>
Ben de dört. Çın, Çınar'ı, Çınar'da, Çınar.
Oğlum, an içinden geçti o ki.
Çınar ultiyi sen kendine bir can vermek için yapıyor.
Oh, son anda.
Arkadaşlar Arkadaşlar bu arada cezayı siz göremeyeceksiniz.
Bir puan kaldı. Evet, onu başka bir videoda çekeceğiz.
Ama çok kötü. Çok kötü bir tane.
Gel buraya bir.
Gel gel.
Gel bili bil bil.
Ben o mister P'yi öldüreceğim bak.
Gel bili bil bil. Gel bili bil bil. Git. Hoş. Ben yokum.
Oo duvar. Sen duvara.
Ben yokum.
O pengueni öldüreceğim ben.
Ben yokum. <laughs> Hayır. Kaçtı.
Kazandım.
Hayır ya, bir puan. Bir puan.
Cezayı göstermiyoruz.
Bir puan. Bir dakika.
Hadi Çınar.
Bir puan.
Cezanı çek.
Neden önüme o adam gelmedi? Tamam, yaptık. Hazır.
Karakterini değiştir.
Değiştirelim, tamam.
Aa şimdi. Çınar o.
Sen yandın.
Çınar o kişiyi kapatabilsen kapatırdım.
Tamam hadi hazır. Hadi bak kim geliyor? <laughs>
Leon Bey.
Murat.
Ha, Tara. Tara.
Tara. Aa sen.
Ben efsanevi seçtim.
Evet. Lan beni oyundan mı attı?
Ben de dört atmadı.
Ark.
Atmış. Öldüreyim mi?
Lan. Ş- Ne oldu lan? Tablet gitti.
Lan arkadaş.
Lan.
Arkadaşlar. Çınar'ı öldür.
Ona.
Öldürdüm seni. Bay bay canım.
Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar hile var. Beni attı oyun.
E tamam. İyi tamam bu sefer.
Seni bir kere öldürmeye hakkım olsun.
Hayır.
Hile var.
E tamam düzgün olsa.
Lan yok. Adam yok. Bir canım var.
Çınar.
Bir vuruşluk canım var, adam yok. Ha buradaymış. Gel lan buraya.
Dört puan.
Benim şey tablet donuyor.
Tablet donmuyor. <laughs> Benim sanki hiç donmuyor.
İkinci sırada.
Bu arada Çınar seni gö... Aa, arkadaşlar bir kısmını göremedi ama.
Dur benim şey dondu.
Donmadı.
Aa beni kilitleniyor.
İşte susturucu modu bu.
Ya bak. Yeter lan.
O aa kara deliğe çekti.
Yes.
Kaç kaç kişi kaç tane öldürdü?
Söylemem.
Kaç tane öldürdü? Aa! Çınar.
Sıralama bir. <laughs>
Çınar bağırırsan atarım seni oyundan.
Nerede?
Oy hadi.
Gel. Gel buraya.
Ha, gel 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 buraya.
Ne? Aa. Aa! Aynı anda öldük. Sıralama birdeyim ben.
O seni yenilgiye iki puan kal.
<laughs>
Hop gel gel gel.
Nerede lan bu?
Söyleme. Çınar öbür öbür kişi nerede?
Ha, buldum seni. Gel bili bil bil.
Oo, Çınar'ın ceza. Çınar bana ceza verecek. Çınar yok. Keşke o kiti seçseydim. Çınar senin şeyin kral değil ki.
Nasıl? Gel lan. Hayır. Hayır.
Gel gel korktum ha ha ha.
Dur benim şey donuyor.
E, benimkisi donmuyor sanki.
Gel. Hayır. Hayır.
Harbi bu.
Atmadı.
Aa Çınar hayır.
Birinci neyim? Evet.
Bir kişi öldürmem lazım.
Hı hı. Nerede oğlum bu?
Hayır ya.
Yes!
Çınar bağırma.
Kazandım! Tamam, bu kadar.
otuz abone oldum.
Hadi tekrar. Aa, doğru, karakteri değiştir. Karakterini hatırlıyorum, değiştir.
Arkadaşlar bu videodan sonra hemen hemencecik Çınar'ın kölesi oldum diye bir video çekeceğim.
La. Bir şey söyleyeceğim. Bir tanesini arttırabilir miyim bir tane?
Arttırma, zaten on bir seviyeyle yarışıyoruz.
Doğru. Hmm, o zaman değiştireyim. Hangisini alsam? Bir sürü karakteri var. Kafam karıştı.
Niye, benim daha çok karakterim var?
Kaç?
Benim burada elli beş tane karakterim var.
Aa, kırk beş. Dur, neyi alsam? Az kaldı. Tamam, bu. Hey.
Niye bakmadım? Yani acaba ne almıştır? O kankiciğim sekiz bit almış. Sonradan gördüm.
Sen de iki almışsın.
Kit, kedi.
İndirim indirim kokoli.
Çınar da ceza için hemen dünden hazır.
Aa! Bu adam bana çok kötü saldırdı.
Aha, ilk puanı.
Bana ne, onu ben öldürecektim.
Ama öldüremedi. Çınar aynı karakteri almak yok. Yok.
Nasıl dört puan? Sen iki kişi mi öldürdün?
Evet.
Ne çok. Gel lan buraya. Öl. Yes.
Kaç kişi öldürdün?
Söylemem.
Ben üç kişi. Burada mısın? Çınar.
sekiz bit. sekiz bit, hayır. Yap. Gel lan buraya, neredesin? Hayır.
Çınar zaten bir dahaki videoda kral olmaya dünden hazır değil mi?
Hayır.
Bir dahaki video.
Gel. Ya. Böyle bir şey yok ya. Kaybettim.
Ah!
Aa, saymadı.
O öldürdü. Bot öldürdü. İkimizi birden.
Sen beni öldüremedin galiba sen sıra.
Hayır ya.
Yes.
Aksesuar boşa gitti. Çınar kaç kişi öldürdün?
Sen.
Sö- sen söyle.
Doğru, sen son. Gel lan. Erkek sen gel.
Görünmez oldu.
İçeride görünmez olmuş. Kaç canın kalmış? beş yüz can. <laughs> beş yüz can.
Hadi Çınar. Hadi Çınar.
Ya. Of.
Çınar.
Of ya, o sıra üçüncü olduk. Değiştir.
Çınar ama ama bir tur yapacağız ya. Ondan sonra ben
Ben hazırım.
ben nasıl?
Bak kim geliyor? Abi geliyor.
Aa, Frank seçti kesin. Leon seçti.
Hadi görünmez olacağım.
Ondan ne?
Görünmez olacağım. Ne yapacağım? Hem benim mesafem çok uzun. Bu gerçek. Bunu alayım. Seni ben, ben almam gerek.
Şundan
Tara! Tara! Tara!
tara beni tara. Tara tara saçlarımı tara.
<laughs> Kral B B G'si ilk puan aldı.
Gel.
Gel bili bil bil. Neden görünmezliğimde gördün mü?
Dibimde olursan görürüm tabii ki de.
Birinci sırada.
Şundan ulti açarsın.
Nerede olasın?
Şundan ulti açarsın.
Burada ortada buluşalım.
Hayır, gelmeyeceğim.
Aa, gördüm.
Çınar Leon'u da öldür.
İndirim indirim kukuli kukuli.
Kukuli sensin kanka.
Sensin kukuli. Merhaba kardeş.
O klonunu öldürmem, yemem. Boşuna vuruşlarımı harcama. Aa, dur.
Ya benim şey gitti.
Ay benim internetim de gitti.
Heh, geldi.
Oh.
Hayır.
İki kişi, bir kişi. Aa dur. Hile var.
Tara'nın şeyi. <laughs>
Aa hiper şarjlı var.
Hayır. Gel. Hayır ya. Kaçma. Korkak.
Hiper şarjım var görüyorum.
Hiper şarjım yok gerçekten.
Yok görüyorum, kandıramaz. Aa şimdi ultisi de var, hiper şarjı da var.
Ne oldu? Hadi gel bakalım.
Dur bekle.
Hadi gel benimle o.
Oturup yıldızlarla.
Bakalım dünyadaki res.
Çınar hiper şarj versus Çınar hiper şarj versus hiper şarja var mısın?
Gitti benim şey gitti. Dur. Benim şey gitti. Hiper şarjı göremiyorum.
Hayır boşun.
Arkadaşlar gerçekten gitti bakın. İnternet yok.
Arkadaşlarım şahit.
Ben şu an bıraktım. Çünkü hiçbir şey...
Sanki benim internetim var.
Senin bakabilir miyim internetine?
Benim de yok.
O, o interneti kapattı gördüm şimdi.
Bağlantı kesildi arkadaşlar. Öldürmen yasak.
Evet.
Öldürmen yasak. Yasak Çınar öldürmen.
Hayır ya. Diğer küçük raza geldi.
Aa Çınar hala birinciyim ben. İki kişi öldüremediniz mi? Dedem nerede?
Neredesin lan sen?
Neredesin? Orta için. Benim de hiper şarjım doluyor bak. Aa ben kazan.
Neredesin?
Ortadayım kanka. Aa burada.
Gel. Gel lan.
Hadi bir tane, iki tane vurabilir miyim?
Gel. Erkek sen gel lan.
Parça bastı, hile oldu. İkinci sıradayım ya.
Oo, Tara da beni öldürdü. Kazandım.
O sırada Tara almıştır.
Tara alırsa ne yapacağız?
Aa, Tara kazandı arkadaşlar.
Ben kazandım.
Tara kazandı, gördüm.
Neyse arkadaşlar, Çınar'a ceza vermeden bu videonun da sonuna geldik.
Yes, Tara kazandı.
Hemen arkadan ikinci bir
Son bir tur yapalım bence. Son bir tur. Son bir tur.
Çınar.
Hadi son bir tur. Ben hazırım.
Son bir kere. Son bir kere hadi.
Hadi bunu yapan cezayı daha çok yapacak.
Üç kere ceza.
Tara kazandı.
Tara kazanmadı, ben kazandım, yalancı.
Ne yapalım artık maça girdik, artık yapamazsın. O zaman çünkü hilesi.
Oo, Tara seçmiş.
Hadi bakalım seni öldüreceğim.
Herkes de Tara seçiyor be.
<laughs> Gel bakalım buraya. Arkadaşlar o interneti kapattı, o donmuyor. Yes.
Sen anladın ki El Primo öldürdü beni.
<laughs> Alper mi öldürdü?
Gel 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 hadi gel, korktun mu yoksa?
Ben şu an Alper ile dövüşüyorum.
Ha, El Primo öldürdü.
Neredesin? Nerede lan bu? Maksimumumu. Gel buraya. Tarımı öldürdü. İkinci Tara'ya koş. Koştur oğlum.
Hayır ya.
Öldürdü Alper onu.
Çınar, ben üçüncüyüm, en sondayım.
Gel buraya. Alper ile şu an fight atıyoruz.
Bir de benim de.
O benim kilim.
O benim için. Gel.
Gel bu bana, koş.
E Çınar, ben seni...
Aa, ben, o da beni gitti şu an, canım gidiyor ya. Hile var.
Hile yok. Benim ultim.
Aa, git. Ya bana ne? Ulti attım gitti. Nerede lan bunlar? Birinci sıradayım hadi. Hadi oğlum. Başarırız. Başarırız. Nerede lan bunlar gerçekten? Aha burada. El Primo'yu kilitlemiş. Kend...
Hı.
Ah be, son anda.
Kaç kişi öldürdün sen?
Söylemem.
Söylemelisin.
Sen söyle.
Ben iki.
Üç. Hayır.
Gel, korktun mu?
Ya, benimkisi gitme. Canım az. Bana ne?
Korkak.
Ah, koş Tara.
Hayır.
Üf ya, ulti de boşa gitti.
Yes.
Yes. Aa.
Kitledi beni. Hayır ya. Ona gidecek puan.
Aa bana geldi puan.
Ama ben de dörttüm. Ne oldu? Sen de üç oldun.
Aha.
Ben kazanacağım.
Ben kazanıyorum.
Yoo, ben dört kişi öldürdüm. Ben birdeyim. <laughs> Yalancı.
Dur Çınar, bir şey test edebilir miyim? Gel.
Gel hadi ortaya. Gel, gel.
Çınar gel. Bir şey deneyeceğim gerçekten.
Bana ne? Hayır, kaç. Kaç. Ya berabere. Ben, ben mi kazandım?
Aa, Çınar hile, ikimiz de dört kişi öldürmüşüz.
Göreceğiz. Kazandın.
Kaç kişi öldürdün?
<laughs>
Kaç kişi öldürdün?
Beş.
Dur bekle bakmalıyım.
Beş kişi öldürdüm.
Bekle arkadaşlar, şu an açılan hesabı bende. Savaşçı günü. Burayı izleyemiyor muyum?
İzleyemiyorsun.
Arkadaşlar ben bu videoya bir bakarım. Bye.